Hocam, toplumumuzda cin kelimesi söylendiği zaman cinlerin oraya gelip insanlara musallat olduğu söyleniliyor. Bunun yerine cinlere 3 harfliler deniliyor. Hocam bu şekilde söylemek doğru mudur veya inanmak doğru mudur?
Yani cinlerden bir toplumda çok bahsetmek doğru değil. Yani cin konusunu gündem yapmak doğru değil. Yani bu üç harfliler olarak da gündem yapmak doğru değil. Cin olarak da gündem yapmak doğru değil. Çok bunları irdelememek lazım. Buradan başlamak istiyorum. Ama cin dendiği zaman oraya cinler geliyor, musallat oluyor gibi böyle bir şey de yanlıştır. Çünkü cin kelimesi, Cin suresi Kuranı Kerim'de geçiyor. Minel cinneti ve nas diyoruz, hani cin Kur'an okurken, namaz kılarken bunu diyoruz. O zaman hep cin dediğimiz anda oraya gelip takılması lazım orada. Böyle bir şey yok. Yani bundan dolayı bir tedirgin olunmaması lazım. Ama dediğim gibi genel olarak bunları konu yapmamamız lazım. Şimdi cinlerin alemi farklı bir alem. Bizim alemimiz farklı bir alem. Hani onların alemine hani anlayacağımız dilden söylüyor. Hani metafizik alemi. Yerleri farklı yani. Yaşantıları farklı. Şimdi onlar bu aleme geldiğinde çok uzun da kalamıyorlar yani bizim alemimizde. Bir takım doğuştan kişiler vardır. Medyum diyoruz ya. Farklı bir yapıya sahip insanlar. Onlarla irtibatlı olan insanlar toplumda vardır. Onlarla arkadaşlık kurup onun yanında bulunup bu şekilde biraz fazla dünyada kalan olabiliyor. Ne bileyim bir takım hayvanların içine girerek dünyada fazla kalan cinler olabiliyor. Bir de cin herkese musallat olmaz. Kime musallat olur? Yani psikolojik bunalımda olan, ibadetlerden çok yoksun olan, yani kendisinde psikolojik rahatsızlık olan, çok korkan, çok çekingen olan kişiler. Ve tabii yani bu zamana kadar gördüğüm, çevremde de müşahede ettiğim, gerçekten hani temizliğine dikkat eden, ibadetlerine dikkat eden, Kur'an okuyan, şifa ayetlerini bilen, onları okuyan, yani böyle insanlar da ben bu hastalığı pek müşahede etmedim yani, yok. Bunun yanında işte temizliğine dikkat etmeyen, efendim işte bir takım yanlış hareketler yapan, kişiliği biraz zayıf, korkak, çekingen, psikolojik rahatsızlığı olan kişilere gözükebiliyor. Ama şu değil, ya burada cini konuştuk, geldi birimize musallat oldu, bu değil. Ama tekrar en başta dediğim gibi bunları hiç konu etmemek lazım. Hiç mesela çocuklarınız evde bile sorsa, efendim evet vardır, inkar edemeyiz. Cinler yoktur demek kafir eder bizi. Kuranı Kerim'de Allah cinlerin varlığını söylüyor. Bunları karıştırma kızım, oğlum, bunları hiç mevzu etme de kapat yani. Hani onlar hakkında çok konuşmak bu doğru değildir yani, bunu diyebilirim. Neden doğru değil? Şimdi cin farklı bir yaratıktır. Senin kafanda bir takım şekiller oluşuyor. Bunu konuşarak ne oluyor? Bu bilinçaltına yerleşiyor. Senin bir yatman var, kalkman var, tuvalete gitmen, yalnız kalman var. Bu sefer o Bilinç altında şey seni acaba cin var mı burada? Acaba beni görüyor mu? Arkamda biri mi var? Bu duygunun oluşmasına sebep oluyor. Buna sebep ne oldu? Bunu konuşman oldu yani. Hani gündem yapman oldu bunu. O açıdan yani rahatsız olursun. Bunun için konuşmamak lazım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.